Evet sevgili arkadaşlar, merhaba. Bir videoda da beraber olacağız inşallah. Son zamanlarda bir solucan gübresi muhabbetidir. Aldı başını yürüdü. Ben de hobi bahçeciliğe meraklı bir arkadaşınız olarak bu konuyu bir gözden geçireyim dedim. Ee, konuya direkt menbaasından gübreyi yetiştirmekle başlayayım dedim. Bir miktar solucan aldım. Ufak bir yuva yaptım. Şimdi bu yuvayı beraber hazırlayacağız ve süreç içerisinde e, gözlemlerimi sizlerle paylaşacağım. Şimdi bismillah başlayalım. Böyle bir almış olduğum solucanlarla beraber toz halinde bir gübre gönderdiler. Bunun tabana yayılması gerekiyormuş. Bunu tabana güzelce yayalım. İncecik bir toz. Barut gibi. Hatta kömür tozunu andırıyor da diyebiliriz. Güzelce de tabanına yaydık. Şimdi daha önceden ıslatmış olduğumuz kağıt parçalarımız var. üç dört gündür bunlar bekliyorlar burada, hamur gibi olmuşlar. Bunları dibine yayıyorum şöyle. beş yüz tane solucan aldım. Balkonda bunun denemesini yapacağım. Sonra da becerip gübre elde etmiş olabilirsek bu gübreyle, solucan gübresiyle normal hayvan gübresi arasındaki e, farkı yetiştireceğim. Fideler üzerinde test edeceğim. Bu yapmış olduğum çalışmayı da ayrıca tekrar sizle paylaşmak istiyorum. Durum bu. Bu da kolinin dibindeki su. Böyle güzelce ne yayalım. Burada daha önceden biriktirmiş olduğum çay çöpleri, muz kabukları, meyve kabukları. Bunları da böylece bu malzemenin, kağıtların, çürümüş kağıtların üzerine yayıyorum. Solucanlara mama olsun diye.
Bunlar da burada kendi işlerinde bayağı bir fermante olmuş gibiler. Bunun içerisine evsel atıkların tamamını atabiliyoruz arkadaşlar. Sadece asit değeri yüksek olan e, mandalindir, soğandır, sarımsaktır gibi, portakal kabuğudur, turşu gibi asit değeri yüksek olan atıklar atmıyoruz. Bu atıkların solucanlara zarar verdiği söyleniyor. Çünkü nazik hayvanlar. Asit bunların derilerine zarar verebilir. Evet, bunlar da solucanlarımız. Görüyorsunuz. Hadi bismillah deyip bir dökelim bakalım şöyle. Evet, burada bunlar da solucanlarımız. Böyle serpiştirelim. Hadi bakalım, yeni yuvanıza hoş geldiniz. Bu gübrenin, bir gübrenin yaklaşık iki üç ayda, iki buçuk ya da üç ayda olduğu söyleniliyor. Ben zaman içerisinde bunu test edeceğim. Zaman içerisinde de farklı videolarla süreci takip edip sizinle paylaşacağım. Durum budur arkadaşlar. Solucanlar, yeni yuvanıza hoş geldiniz diyelim. Evet. Yerlerini severlerse oldukça zengin bir mama yaptım kendilerine. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum izleyenler için. Hayırlı akşamlar.